Evet arkadaşlar, bir iş kazası oldu. Neyse devam ediyoruz. Girdik. Çok tehlikeli bir yere girdik. Sıkıntılı bir şekilde girdik ama normal insanın gireceği yerler değil buraları. Evet. Var, her tarafta var ama bu kadar açgözlü olmaya gerek yok. Rahat yerdekilerini alırız. Bak ayağımız takılıyor. elli beş yaşında adam buralarda yuvarlanacağım, rezil olacağız. Şurada da var. Ah. Oy. Gerçekten zor bir iş. Acaba herkes böyle yerlerden mi topluyor bunu? Yoksa biz mi gittik en kötü yere denk geldik? Bilmiyorum. Şuraya bak, dikenlerden. Zaten kafamızda saç yok. Kazayla şapka da takmadık. Bir dikene dokunsak her tarafımızı yırtacak. Bir an önce buradan çıkmalıyız. Heh, çıktık çok şükür. Daha kolay da varsa alacağım. Yoksa sonlandıracağım. Her tarafım yırtıldı ve ter içinde kaldım. <clears throat> Arkadaşlar şu anda görünmüyor. Yolun öbür tarafına baktım. Orada da yok. Belki buralarda da olur diye baktım ama yok. Evet. Yeter de açgözlü olmamak lazım ya. Allah'a emanet olun arkadaşlar.